Merhaba kıymetli dostlar. Bugünkü Kur'an sohbetimizde çok önemli bir konuyu ele alacağız. Dünya hayatı ve ahiret bilinci. Peki gerçekten ne için yaşıyoruz? Hayatımızı neye göre şekillendiriyoruz? Dünya mı ağır basıyor yoksa ahiret mi? Dünya hayatı nedir? Kur'an dünya hayatını bize açık bir şekilde tarif ediyor. Bakın Rabbimiz ne buyuruyor? İyi bilin ki şu dünya hayatı boş bir oyalanma ve oyundan başka bir şey değildir. Ahiret yurduna gelince işte gerçek hayat odur. Keşke bunu bilmiş olsalardı. Ankebut suresi 64. ayet. Hayat dışarıdan bakınca ciddi gibi görünüyor. İş, kariyer, başarı, para. Ama aslında bunlar sadece bir imtihan aracı. Kur'an bu hayata oyun, eğlence, süs diyor. Yani kandırıcı bir geçicilik. Neyi biriktiriyoruz? Servet ve oğullar dünya hayatının süsüdür. Kalıcı olan iyi davranışlar ise Rabbinin nezdinde hem sevapça daha hayırlı hem de ümit bağlamaya daha layıktır. Kehf suresi 46. ayet. Evet, mal, mülk, evlat. Bunlar hayatın süsü. Ama süs kalıcı değildir. Kalıcı olan ne? Allah katında olan. O halde şunu kendimize sormalıyız. Biz neyi biriktiriyoruz? Parayı mı? Şöhreti mi? Yoksa salih amelleri mi? Ahiret bilinci. Şimdi gelin biraz da ahiret bilincine bakalım. Kim ahiret kazancını isterse onun kazancını artırırız. Kim de dünya kazancını isterse ona da ondan veririz. Ama onun ahirette hiçbir nasibi olmaz. Şura suresi 20. ayet. Allah bize tercihi bırakmış ama uyarıyor. Sadece dünyayı seçersen ahiret nasibini kaybedersin. Bu çok net bir uyarı. Ve son olarak hepimizin karşılaşacağı o büyük günü hatırlayalım. Bu konuşamayacakları gündür. Onlara izin de verilmez ki özür dilesinler. Mürselat suresi 35 ve 36. ayet. O gün geldiğinde ne zaman geri alınacak ne de pişmanlık fayda edecek. Hazırlık şimdi bu dünyada yapılmalı. Kıymetli dostlar, Kur'an bize çok net bir şey söylüyor. Dünya geçicidir, ahiret ise kalıcıdır. Akıllı insan geçici olana aldanmaz, kalıcı olana yatırım yapar. Rabbim hepimize dünya için değil, ahiret için yaşayanlardan olmayı nasip etsin. Kur'an'ın rehberliğinde gerçek hayatın farkında olarak yaşamayı nasip etsin.